Mi oynayayım sağ elde mi oynayayım? Ne diyorsunuz?
Ee, götünde oynayacağım.
Şu kimle oynayacağım?
<laughs>
Sen bir bırakırsan oynayacağım.
Allah.
Ama olmuyor. Sen...
<laughs>
Aa, yatay girişine soktum.
Salak sana laf soktu. Salak gelir sana laf soktu orada.
Sana da soktum.
Piklemedim ki.
Hayır, bana bana sokmadın ki.
Oğlum
Aa, dan
Allah.
bunlar birbirlerini vuruyor lan.
bravo. Bir oyun bitti beyler. Peki adamı vuramamam.
Bizimki de beni vuracak anasını satayım.
Pingim var oğlum.
U S B sal. Oğlum bu adamlar ne A F K?
Natalie, ne iş görüyorsun Natalie?
<laughs>
<laughs>
Nerede Ali? Ne yapıyorsunuz lan?
Mallo baby.
Biri birine çok fena taktı
Bir,
Abi bu
abi.
iki.
ping ne ya? Bu ping ne ya?
İki gördüm B'ye. Bir daha bakayım.
Sen <coughs> mid vardır.
Yok. Ana.
B iki.
What?
Ana. Bu adam aslında atılır ha.
Oğlum birbirlerine sıkıyorlar ya.
Var, yakın var.
Aa, müthiş vurdu.
Arkada la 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 la.
Tamam aynen ya. Öldü biri.
Öldün.
Kim o? Hayvan gibi damage yedi.
Talha öldü. Talha öldün. Ha, kendi adamını da vurmazsın kili çekti.
Öldü la öldü. Aa.
Güldü verecek C S bu ne?
Mallo baby.
Tala geç kur sen.
Anlıyorum hocam.
Aa.
Nodal yok burada.
Mor kim? Tala değil mi mor?
He.
Yo değilim.
Oğlum bunlar konuşsanıza.
Oğlum bir çekil.
Short geldi beni buslama.
<laughs>
<laughs>
Muslama mı?
Ya beni sikeyim seni ya.
Gösterme gösterme fazla. Ya, alırsın bunu büyük ihtimal. Al artık o ananı avradını.
Nasıl vurdu lan?
Güzel vurdu.
Sağlam vurdu ha.
Zın. Zın zın zın.
Aziz'in Crosshair'a bak. Leblebinin büyük olduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
<laughs> Oy. Şş. Adam var ya kalite konuşturuyor. Şuraya bak. O üç sıfır gidiyor bak bak. Birazdan fırağını göreceğim ben senin bekle.
<laughs>
İnşallah bozulmaz. Bozulması için uğraşıyorum şu an.
Kanka şu an bu bak Fırak da seni geçerse burayı tekrar koydum.
Oba. <laughs>
Arkasına siyah beyaz pencere ekledim. <laughs> Sesini de değiştirdim, hadi bakayım. Zım.
Şşş. Talha, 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 Talha.
Hı, hı.
Göstereceğim.
Sikerim bak yapmayın amına koyayım ya.
Bing.
Vaa, vurdu lan ibine. Lan kim bu?
Yarrak kafalı flash atıyor, ne olacak?
Ben atmadım oğlum, can attı. <laughs>
Sinirlendi amına koyayım. Evet Yener kardeşimize kışkırtma challenge. Ananı avradını <laughs> flash'ım gitmedi.
Mallo baby.
Kanka.
Siz iki
Atacağım üstüne abi.
Ha, ölüyordun bak, ölüyordun.
gerizekalı ne yapıyorsunuz acaba?
Değil mi? Bak bir an zınk. Oha.
Sessiz bak, gözünü seveyim sessiz. Sus amına koyayım.
Long öldü.
Ya sizin yüzünüzde öyle bir sus amına koyayım ya.
Tamam kardeşim, kanın yerde kalmayacak.
Ağzına yapacaksınız amına koyayım.
Harikayım amına koyayım. Oğlum, ölüyorum kanka.
Zım.
Oğlum ölüyorum amına koyayım.
Gozu yaktı.
Oy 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 oy. Let's go boy.
Öldü mü?
Oh, wing. Ananı avradını yanlış attım.
Gerizekalı ya.
Oğlum aşağı City'ye salıyordum onu ben.
<laughs>
Bayağı City'ye saldım şu an bak. Şu an City'de
C T var. Öldü.
Evet. Let's see. Ananı pıt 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 pıt. Pıt pıt. Beyler short. Pıt pıt.
Mallo baby. Lan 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 lan.
A W P'si vardı onun.
Mal ya.
Böyle bombadan uzaklaşmayın da. Dur şu an zaman kısıtlı galiba. Şöyle atayım yapıyoruz kardeşim.
Long arkası olabilir Yener. Yeşil dikkatli ol.
T-Base olabilir ya. Short iki beyler dikkat.
Oğlum iki short iki B var. Mid var.
Aziz bomba sende.
Mid vurdu.
Yener vurdun lan.
iki mid var. iki short vardı lan.
Ha.
Valla bir tane daha var.
Ebenin amı.
Gördün mü Yener hani?
Sikeyim. Sikeyim oynayayım.
Short mu? Short mu?
Hı?
Lan bombayı oynayın lan.
Bir de var bak. Bir mid daha vardı. Oha.
Aa, aldı lan biri. Let's go. Go long, go long, run.
Sarı hile değil değil mi? Ha, yeşil.
Sarı benim. <laughs> Evet iyileyim kanka. Yok yok temiz ya. Ya gördüğüm kadarıyla tabii.
Let's go boy, let's go. Clear, clear bro. What the fuck?
Daha C T C T.
Green, green.
One city. Kanka city var. Nice.
Short gelebilir diğeri.
Bir kurun da amına koyayım. Uuu, long.
Ya amca şeye İyi, B yok, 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 B yok.
Don't look. B yok mu? Büyük ihtimal midden basacak. Vardır büyük ihtimal bak. Bakacağım şimdi.
Ben saldım midi.
Short.
Evet, B yok diyen arkadaşıma gelsin bu.
Yoktu.
Evet, yoktu.
Nerede vurdun onu?
Nerede vurdum git bak.
Ben en son midi bıraktığımda geçmiştir o zaman.
Bombayı kur kur. Tam midi kur kanka.
Yok ben bakıyordum geçeyim geç.
Bombayı kursana lan.
Nurali.
Efendim.
Hadi short.
Öldüreyim mi?
Tamam tamam.
Za!
Bizim adam gelmesin amına koyayım, onu da yaktım.
Oğlum geleceksen gel artık short.
<laughs>
Zınk.
Ananı. Sen mi attın onu mal?
<laughs> Hacı bayağı tatlı attı onu.
Nerede lan adam?
Tatlış bir flashbang kardeşim.
B'yi boş bırakmadınız değil mi?
Yo, B boş şu an.
Tibezde kesin ya.
Yo, T-Base'de bizim adam var ya. Short bakıyorum şu an. Nerede lan bu adamlar? Oğlum tek kaldı kesin pitte. Pide zorlasanıza beyler.
Pit yok, pit yok.
Oğlum nerede lan bu adam? City Base A F K mı acaba? Aha.
Burada amına koyayım. Bizim ama kesin kapıda diye.
Nerede?
Yener tam giriyordum biliyor musun?
Kapıdaymış.
Zaman bitmese öldürmüştüm.
Şu mid'e bir daha bakın. B deneyelim. Ya da olmadı alt tünelden short deneriz.
Benim neden F P S'im?
Yalnız Ping'den dolayı attığı flash'ı ben de inanmadım. Geliyorum şeye. Long'a deniyorum.
Ya. Site'da adam. Ses ses. Can sende o.
Yaktım orayı.
İki site var. Bir tane daha var Can. Öldü öldü öldü.
Tamam tamam.
Yürü yürü.
Gel gel. Tamam. Gel abi buraya.
Tala hızlı yürü. Bomba sen.
Oo var ya, ping'den yürüyemiyorum şu an. Dur. Bir şey söyleyeceğim. Kesin şuradan gelecek bak. Wing. Bışk. Bak şimdi deniyorum. Ping'den.
Ya villa.
Short.
Kardeşim pingim olsa da vuruyorum yani. Rahat ol.
Yemin ediyorum adam kayarak kaçtı.
What?
Hile bu arada. Yemin ediyorum hile açtı.
Oto mu almış?
Tala gördün mü bana ne yaptığını?
Gördüm de. Dur bakayım, çekil lan.
Adam bana pref attı.
Oha daha çıkmadım amına koydum bir dur.
Vurdum.
Geldim geldim short'tan bastım ben.
Oha ya.
Site var mı? Bak bakayım.
Adam yediremeyince hile açtı.
Yok yok. Beyler devam. Kur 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 kur. C T var. Oynayın abi. Rahat oynayın.
Peki lan.
Ben de. Ben de ben de.
Tamam düştü. Oynayın.
Long veya short gelecek diğer ya.
Aynen aynen. Short'a bir tane yanıcı atmıştım ama dur bakayım. Bekle. Anılar.
Benim kardeşim.
Yener.
Evet.
Menovar'ın oldum kardeşim. Aha öldü lan.
Bulamadım ya.
Oğlum adam öldü amına.
<clears throat>
Bir tane flash sallıyorum. Salladım. Çekil. Çekil. Bloklama hocam. Ebenin amı. Hani blokta da ben vuramayayım ama.
Yener A W P'nin de mi isim etiketi vardı lan?
Evet.
Ha site var. Site var. Öldüm.
Ama Japonca.
Öldüm öldüm. <clears throat> Öldüm.
Elevator, elevator var.
Elevator var. Amına koydum çocuğu ya.
Öyle bir top oynayacağız.
Girişte yazdım.
Çift kale maç yapalım.
<laughs> Pezevenkler bizi vurur bu arada.
Ben de onları vuracağım zaten şimdi. <laughs>
Aynen benim de aklımdan o geçti. Bir geçmedi değil ama. <laughs> Hepsi Türk değil mi?
Hmm.
Aynen.
E büyük ihtimal bunları öldüreceğiz şimdi. Dur bakayım. O topu vermeyecekler. Hop alt tünel var.
Oynuyorlar lan, oynuyorlar, oynuyorlar.
Hani oğlum?
Oynamıyorlar. Oynuyor bak, oynuyor bak, gel gel. Gel kanka gel gel.
Aa harbi harbi oynuyor.
Ha öldüm. Bıçağı bir takacak ikinize de.
Oğlum çok zevkli lan. Karşı T V'de oyun oynuyoruz. <laughs> Vurma vurma sakın ibnelik yapma.
Tak tak yapıyor amcası.
Oğlum. Da işte.
Evet her zaman itlik puşluk serserilik olur bizde.
Ya kardeşim niye yapıyorsun? Hani niye?
Kuzenim yaptı kanka. Kusura bakma.
Klasik yalan. <laughs>
Kardeşim niye vuruyorsun adamı yani?
Canım istedi can. Sana ne can bak. Vurma vurma vurma.
Kanımı yerde bırakmayacak kardeşlerim var desem.
Aa adamlar teslim oldu. <laughs>
Ya bokunu çıkardınız oyunu.
Bence çok güzel bir video oldu.
Bence bayağı eğlenceli oldu.
Evet.
Gel içimden seviyorum.
Beyler, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum kısmına da yorum yazarsanız.
Ab- abone olmayanların
Evet.
Aşağıdan zilleri de açın.
abone abone olmayanların götüne abone butonu girsin amına.
<laughs> Hadi beyler, Allah'a emanet.
Allah'a emanet.